Merhaba arkadaşlar. Bugün gerçekten ama gerçekten çok sinirliyim. Nedeni de e, annem bana e, gördüğünüz gibi şuradaki koleksiyonu yapıyorum. Ve hem Topkek hem de ben çok sinirliyim. Anlat Topkek. İlk dök içini. Arkadaşlar bana da e, kuyu yaş mama aldılar. Ay bunun burada ne iş var ya? Neyse, evet bana da kuyu yaş mama almadılar. Ben de çok sinirliyim. <gasps> Topkek? Yoksa sen de mi benimle aynı şeyi düşünüyorsun? <gasps> Evet. Ben söyleyeyim mi? Söyle söyle. Tabii ki de Dora ablaya e, kışkırtma yapacağız. Evet, kışkırtma yapacağız. Ki o da gününü görsün. Ki benim koleksiyonda tek kalan şeyimi almamak neymiş? Bu kışkırtma yaptıktan sonra kesinlikle o opsiyon parçayı bana alacak ama neyse. Şimdi e, Topkek ilk görev senin. Şimdi ne yapacağını sana çok güzel bir şekilde anlatıyorum. Anlat. Şimdi e, e, gece çok yağmur yağdı. Tabii ki de her taraf e, çamurdu. Şimdi sen o çamura çamurda yatacaksın, sürüneceksin, e, döneceksin. Her tarafını çamurla kaplayacaksın yani. E, şöyle eve giyeceksin benim odam dışı. Sonrasında da gerisini bana bırak. Ama yıkayacaksın değil mi beni? Aşk olsun Topkek, hiç yıkamaz mıyım ben seni? Neyse şimdi hazır mısın? Seni yollayayım şöyle. Annem uyuyor ama. Senin annen de ne uykucu ya? Evet, e, bizim burcumuz Başak olduğu için biz hemen uyanırız. Annem de ikizler olduğu için asla uyanamaz. Şimdi şöyle gizli gizli parmak uçlarımızla gidelim. Çok sessiz ol Topkek. Annem şu an horlamadığı için uyumadığını ben anlıyorum. Hadi ya buyur şöyle. Kapatayım şöyle. Gizli gizli şöyle.
Hı, şimdi hayır mısın Topkek? Hayırım, yolla beni. Hadi git bakalım, ben burada seni bekliyorum. Çay içecek. Yam yam yam. Gidelim şöyle. Hah! Arkadaşlar şöyle bir çamurumsu yeşil bir şey var. Galiba bu çamur. Hemen böyle atlayalım. Eh. Şöyle yatalım, yuvarlanayım. Şöyle. Oh, mis gibi olduk valla. Eh, eh. Yeterince pis oldum. Evet, şöyle gidelim. Şöyle. Kedi ben ayıyım. Şimdi seni maalesef kucağına alam kucağıma alamayacağım ama seni çünkü e, plan için bu yerlerde yürümen lazım. Çok kolay. Şöyle. Bakayım pis oldu mu? Aa, çok pis olmuş. Evet, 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 evet. Planımız çok güzel işliyor şu an. Çok mutlu oldum. Ama annem o kadar da mutlu olmayacak. Yani şöyle olacak. <laughs> Ne oldu? Neyse. E, Topik sen bir yer daha yürü. Eh. Of, yürülarıma girdi ya. Şuraları da iyice bir temizleyeyim. Şöyle. Şurayı da temizleyeyim. Kedinin odası ne kadar da temiz. Bence parka gittiler. Neyse, parkta zaten o kadar uzak değil. Eğer e, en yakın, en yakın parka gittilerse sorun yok. Neyse, bu kadar temizlik yeter gerçekten. Çok uykum var. Biraz daha yatacağım. <gasps> Topkek. Gördün mü, annem tam uyanmış siliyordu buraları. Ha arkadaşlar, bir de e, bunu odamdan buldum. E, bu o yüzden bunu takmak istedim. Bakar mısınız? Aslında ben bunu daha önce görmemiştim. Galiba çok eskiden aldım diye ama gerçekten bana yakıştı. Bakın. Neyse Topkek, devam et.
Şöyle. Şuradan dikkatlice geçeyim. Buradan böyle dikkatli dikkatli geçelim. Sessiz sessiz. Şöyle. Şuraları da yaptım mı? Gerçekten çok ama çok dikkatli olmalıyız. Şöyle. Geçelim. Geldim kedi. Şimdi asıl şeytani plana geçiyoruz. Çünkü neden olmasın? <laughs> Neyse o kadar da şeytani değiliz biz. Şimdi seni yıkamak istiyorum ama nasıl yıkayacağımı da çok merak ediyorum. Ya annemi uyandırsam şimdi bütün kışkırtmalar biter. Aa, annem uyanıyor ya. Aa, uyusun da büyüsün ninni tıkış tıkış. Ee, nasıl ya ninni? Uyusun da ninni, büyüsün ninni, uyusun büyüsün ninni. Tamam, horlamaya başladı. Demek ki işe yaradı. Sen misin bana böyle güzel bir şey almış, almışsın? Benim her zaman istediğim olur ve olacak da. He he. Şimdi e, aslında bir muz kabuğu da sürsem iyi olur. Şuraya hatta bir muz kabuğu süreyim. E, şimdi bir süreyim. Mesela gidip bir muz yiyeyim. Muzu buraya atayım. Evet, dünyanın en güzel kışkırtması bu olabilir. Dolaptan şurada şey var. Ha, şurada bir tane muz var. Bu muzu şimdi yiyeyim. Hı. Şimdi kabuğunu şöyle buraya koyayım. İnşallah annem düşmez. Sonra buradan bir kek alacağım. Bunun tadını hep merak etmişimdir.
Ama Keti beni o yıkamayı unuttun sen sanki ya. Yok unutmayayım, bu kışkırtmanın bir parçası. Şunu bir oturup yiyelim de. Önce sen ye. Tamam. Ee, şimdi e, top tek. Ee, şimdi, şimdi yıkayalım. Sonra annem kalkınca hemen e, şey yapalım. Hatta sen bir şey yap. Topkek ne yapıyorsun? Üzgünüm kedi. Ah. Üe. Gidiyorum ben. Yıkanayım. Yıka beni. Tamam tamam. Yıkayalım seni şöyle. Şöyle seni bir kurutalım güzelce. Tamam. Şimdi işin en mide bulandırıcı kısmına geldik. Kaç işte. Şöyle eldivenle tutayım. Şöyle peçeteyle. İğrenç. Şurada dursun. Bu burada dursun bence. Hahay. Neyse şuradan kaymadan bir gidelim. Annem bir yerden uyanır çünkü şu an halen daha gece sayılır bir yer. Çok geç, sen de gel bakalım. Şimdi şu çöp torbasını bir şöyle atalım. Hatta ben bir de bir elimi yıkayayım şurada. Şöyle.
Tamam. Gel şimdi. Şimdi şöyle de bir yıkayalım. Of annem niye bunu buraya koymuş ya? Her taraf e, böyle şey olmuş. Şimdi <gasps> bu ne? Ah, ne kadar güzel bir gün. Şöyle bir bilgisayarımı alayım da birazcık şuraya bakalım. Şu şekilde. <gasps> Ben yanlış mı görüyorum? Arkadaşlar annem geliyor. Hadi top keki yap, çek çek. Ben de yatayım şöyle. Ay şunu da kaldırayım. Hızlı hızlı. Hadi hadi. Ho pis. Ho pis. Bunu kim yaptı? İnanamıyorum. Bu da bir daha toplamaz bu. Bu çamur izleri ne? Aa, bu muz kabuğu ne? Şaka mı? Bu ne? Aa, bu ne? Ay şurada bir şey gördüm ama. Ee, e, şöyle bir şey gibi gözüküyor. Lezzetli bir şey mi bu? Um, bu poşet iğrenç kokuyor. Bir açalım bari. Şöyle. Bakalım. Bunu buraya koyup bir içinde bakalım şöyle. Bakayım. Aa, bu ne? Vay vay arkadaşlar. Kanalıma. Evet arkadaşlar birazcık kustum. Ee, şimdi ben o kediye göstereceğim. Kesinlikle o yaptı.
A- ama bunlar uyuyor. Topkek desem Topkek uyuyor. Kedi desem kedi uyuyor. Neyse bari ona en sevdiği aksesuarı alayım şuradan. E, Topkek'e de dışarı çıkıp bir tane e, kuru yasmamı alayım. Gidip geleyim ben. Şöyle. Hemen gidelim, alıp geleyim. Geri geliyorum, alıp geliyorum. Bay bay. Geldim. Neyse ki gitmeden he, buraları sildim, süpürdüm, işte çöpleri attım. Ya acaba hala da uyuyorlar mı? Tabii e, süpürme silme halimi size göstermedim sıkılırsınız diye. Şöyle. Evet, hala da nasıl bilmiyorum ama uyuyorlar. Aa, su ketinin şöyle koyayım. Su da top kekin. Neyse ben de sofrayı hazırlayayım. E, uyandırırım ne de olsa onları. Şunu bir alayım. Arkadaşlar sonunda gitti. A e, o bu ne? Top kek. E, uyuma taklidi bitti de bu kutular ne? Ne kutusu top kek? Ne kutusu kedi? Aa, bende de var şöyle mavi bir kutusu. Şöyle. O zaman açalım mı? O zaman açalım mı? Açalım. Önce ben açacağım. Bu benim en sevdiğim koleksiyonumdaki tek, tek ve son parçaydı. Ve ben bu son parçayı çok seviyordum. Çok güzel. Ben de bakayım. İnanmıyorum. Aa, mutluluktan evi söyleyebileyim.
Oho! Çok mutluyum. Yem, yemden bana biraz katar mısın? Şunu hemen yiyeyim şöyle. Hadi koy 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 koy. Tamam. E, koyayım. Şunu da şuraya koyayım da şu. Şu da şurada dursun şimdilik. E, şu. Şöyle şundan dökeyim. Evet kattım. Şu güzelliğe bak. Tadını yiyeceğim hemen. Çok güzel, çok güzel. Çok mutluyum şu an. Şu, şurada dursun. Ee, ikimiz de çok mutluyuz ama e, e, asıl soru annem mutlu mu? Acaba üzülmüş müdür ya ona kışkırtma yaptık diye? Aslında ona bizim yaptığımızı söyleme zamanı geldi. İnşallah bize kızmaz ya. Bence çok üzülmüştür. Kötü ya. Önce söyleyelim. E, bakalım kıyıp kıymayacağını. Çok iyi fikir bence. Hadi gidip söyleyelim. Anne. Anne, e, benim sana söylemem gereken bir şey var. Evet, söyle kızım. Şunu şöyle şuraya koyayım da öyle. Evet, seni dinliyorum. E, şimdi sana nasıl söyleyeceğimi tam olarak bilmiyorum. Kızım söyle hadi. E, tamam. E, anne, hani ben sana e, ben sana o tek versiyon parçayı almayayım da almadın diye sana kışkırtma yaptım. Ama önce bir dinle beni. E, ben de kötüye katıldım çünkü sen de bana en sevdiğim milyonlarca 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 yıl istediğim kuru mamayı almadın diye.
Yani yani evi hem ben hem de Topkek söktük. Sorun değil. Ha? Topkek annem annem yaşıyor mu şu an? Bilmem, kıymadı. Neyse. Anne kıymadın mı? Ha e, hayır çünkü e, evimiz gerçekten pisti ve e, siz dökmeseydiniz ben asla ama asla evi toplamayacaktım. Ha, o zaman ikimize de borçlusun anne. Bize bir milyon Burger King alacaksın. Kızım kafayı mı yedin? Hayır, bana ne, bana ne, bana ne, bana ne, bana ne, bana ne. Alacaksın bak. Bak seni yalancı diye hafızama kaydedeyim. Ha ha ha. Hadi yemek yiyelim. Acıktım. Neyse. Ye yemeğin de hazırdı. Ben de tam seni çağıracaktım. E, biz Topkek'le e, oyun oynuyorduk da. Neyse Topkek seni de yuvana bırakayım. Hem ben hem de sen yemek ye. Tamam. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Yemeğimi de yiyeyim bari. Anne bardağıma süt doldurdun değil mi? Evet. Hatta bugün ben de süt iç, içeceğim. Yaşasın. Aa, en sevdiğim yemeği yapmışsın. Tabii. Şimdi... Neyse e, anne biz Topkek'le kışkırtmayı ay yani e, e, oyunumuza devam edeceğiz. E, neyse biz oyuna gidelim. Tamam.
Neyse ki annem hiç kızmadı ya. Topkek ben, ben şu an senin kadar, en az senin kadar mutluyum. E, Topkek ay, e, kedi ağzımda yemek vardı, neden? E, e, ağzımda yemek varken konuşturdun ya beni. E, ben de anneme bir daha e, şaka yapmıyorum. Tamam. Ama şimdi olmazsa olmazımı yapmak zorundayım. Şundan da. Tamam. Oldu bu. Biraz da kıyarlandık mı? Oldu bu iş. Gel Topkekçik. Neyse arkadaşlar. E, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.